İşte sihirli Winx.
Winx, üçüncü baş yıldızın saklandığı ve kanatlı unicornların ana yıldızı olan Monoceros'a varır. Winx unicornlarla sihirli bir bağ kurar. Bu arada Sky da bir görev için Diaspora ile birlikte Monoceros'tadır ve bir kara unicornunun saldırısına uğramıştır. Bulutların ötesindeki kule.
Ee, artık arkadaşız değil mi tatlı at? Hey, bu sefer ne yaptım?
At denmesinden hoşlanmıyor galiba. O bir unicorn Stella.
Ama hepsi atların akrabaları falan oluyor yani, değil mi?
Ha? Hmm.